Bu dersimizde gerçek sayılar konusunu göreceğiz. Gerçek sayı mı olur derseniz sanal sayı da var. Yani gerçeği de var bunun, sanalı da var. Şimdi bu dersimizde hepsinin detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Biz ilkokuldan beri sayılar konusunu zaten görüyoruz değil mi? İlk neyle başladık sayılar konusunu görmeye? Rakamlarla başladık. Rakamlara sayıların alfabesi de diyebilirsiniz. Nasıl Türkçe'de e, alfabemizden oluşuyorsa bütün kelimelerimiz, matematikte de sayılar bu rakamlardan oluşuyor. Peki rakamlardan sonra ne gördük? Sayma sayılarını gördük. Sayma sayılarımız nelerdi? Koyun saymaya sağlayan, kalem saymayı sağlayan sayılar değil mi? Şimdi sıfır tane kalemim var der misiniz? Hayır, kalemim yok dersiniz. Bu yüzden sayma sayılarının içerisinde sıfır yok. Yani birden başlayıp sonsuza giden, kadar giden bu sayıların hepsi ne oluyor? Sayma sayıları oluyor. Sonsuza kadar gidiyor. Peki sayma sayılarını da içerisinde bulunduran bir küme daha gördük. Ne gördük? Doğal sayılar kümesi. Doğal sayıların sayma sayılarından bir farkı var. Sıfır. Yani tek farkı bu aslında. Doğal sayılar sayma sayılarına ilave olarak sıfırdan başlayıp bu şekilde sonsuza kadar gidiyor. Yani doğal sayıları sayma sayılardan üstün kılan şey sadece sıfırı içerisinde barındırması. Peki doğal sayılardan sonra ta altıncı sınıfta ilk defa ne gördük? Tamsayılar konusunu gördük. Tamsayılar konusuyla birlikte hayatımıza yönlü sayılar girdi. Yani pozitif yöne ve negatif yöne bakan sayılardan gördük değil mi? Burada şu doğal sayıları sıfırdan itibaren sonsuza kadar giden pozitif yöndeki sayılar olarak düşünürseniz bir de bunun negatif yönü var. Negatif yönü de ne tarafa doğru gidiyor? Sıfırın soluna doğru gidiyor. Yani eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört deyip bu şekilde bu da eksi sonsuza kadar gidiyor. Fark ettiyseniz tam sayıların içerisinde doğal sayılar ve sayma sayıları ve aynı zamanda rakamlar da zaten var. Yani tam sayılar kümesi yukarıdaki bütün bu kümeleri kapsayan bir küme. Çünkü içerisinde zaten bu kümelerin hepsini barındırıyor. Ve bunlara ilave olarak negatif tam sayıları da içerisinde barındırıyor. Yani eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört deyip eksi sonsuza kadar giden tüm sayıları barındırıyor. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giderken tam sayılar sonsuzdan başlayıp sonsuza kadar gidiyor. Yani doğal sayıların başlangıcını biliyoruz ama tam sayıların başlangıcını da bilmiyoruz, sonunu da bilmiyoruz. Tam sayılar konusundan sonra da ne görmüştük? Kesirler konusunu görmüştük. Kesirler konusunun bizdeki karşılığı rasyonel sayılar. Yukarıdaki tam sayılarımızın aynısını rasyonel sayıları da dahil edebilirsiniz. Yani burada gördüğünüz bütün bu sayılar aynı zamanda rasyonel sayılar. Yani kesirli sayılar. Peki nasıl kesirdir bunlar? Yani böyle kesir mi oluyor?
Değil, değil mi? Altlarına bölü bir koyarak bunları kesir şekline dönüştürebilirsiniz. Yani bileşik kesir şekline dönüştürebilirsiniz. Bu arada sıfırın da bir rasyonel sayı olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Buradaki bütün bu rasyonel tam, tam sayıların altına bölü bir koyarak bunları rasyonel sayı haline getirebilirsiniz. Peki bunların dışında rasyonel sayı var mıdır? Elbette vardır. Örneğin sıfır ile birin arasında, değil mi? sıfır ile birin arasında neler vardır? Basit kesirler vardır. bir bölü iki vardır. iki bölü üç vardır. Yani payı paydasından küçük olan bütün sayılar sıfır ile bir arasındadır ve bunlar kaç tanedir? Sonsuz tanedir, değil mi? Aynı zamanda sıfır ile eksi birin arasında da negatif basit kesirler var. Örneğin eksi bir bölü iki var, eksi iki bölü üç var. Bunun gibi negatif bütün basit kesirleri de buraya koyabilirsiniz. Tabi burada da sonsuz tane kesir var. Aynı şekilde her bir tam sayının arasında da tam sayılı kesirler var ve bunlar da sonsuz tane. Mesela iki ile üçün arasında iki tam beşte iki kesri var. Ya da eksi üç ile eksi dördün arasında bunları kafadan atıyorum. Eksi üç tam bir bölü beş var. Ya da biz bunları bileşik kesre de dönüştürebiliriz. Mesela dört ile beşin arasında yirmi bir bölü beş sayısı var. yirmi biri beşe bölerseniz dört tam çıkıyor. Bu arada dört ile beşin arasında olduğunu da hatırlamış olduk, değil mi? Peki böyle bileşik kesir dışında neler yazabiliriz? Mesela virgüllü sayılar yazabiliriz. Mesela bir tamla iki tamın arasında bir virgül dört ondalık sayısı vardır. Bu da bir rasyonel sayıdır bakın. Ondalık sayılar. Ya da şurada eksi iki ile eksi üçün arasına eksi iki virgül on dört sayısını koyabilirsiniz. Bu bir kesirli sayıdır. Nasıl kesire dönüştürüyorduk ondalık sayıları? Şöyle yapıyorduk değil mi? bir tam dört bölü on. Ya da bunu çevirecek olursak eksi iki tam on dört bölü yüz şeklinde dönüştürebiliyorduk. Bakın burada kesirler ve ondalık sayılar konularını rasyonel sayılar konusunun içerisine dahil etmiş olduk. Yani bizim ondalık sayılarımız, bileşik kesirlerimiz, basit kesirlerimiz, tam sayılı kesirlerimiz, tam sayılarımız, bunların hepsi aynı zamanda ne oluyor? Rasyonel sayılar oluyor. Peki bunu bir adım daha öteye taşıyalım. Mesela beş ile altının arasına öyle bir sayı yazayım ki beş virgül dört devirli ondalık sayısı. Bunun da rasyonel sayı olduğunun farkına varalım. Nasıl yapıyorduk bunu? beş tam diyorduk. Sonra üzerinde çizgi olan sayıyı şuraya yazıyorduk. Üzerinde çizgi olan sayının sayısı kadar dokuzu da payda yazıyorduk. Dolayısıyla biz bunu kesir şeklinde yazabiliyoruz. Dolayısıyla bu da rasyonel sayıdır. Evet, bakın devirli ondalık sayılar, bileşik kesirler, ondalık sayılar, bunların hepsi rasyonel sayılar konusunun içerisine dahil olmuş oldu. Rasyonel sayının karşılığı görünen sayılardır. Yani biz burada bu sayıları görebiliyoruz. Nasıl görebiliyoruz? Ne kastediyorum? Biz bunları ondalık sayıya çevirdiğimizde ondalık sayının kesir kısmında ne olduğu net bir şekilde ortada.
Mesela bir virgül dört sayısı. Ondalık kısmında sadece dört var. Ya da beş virgül dört devirli ondalık sayısı sürekli dört, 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 dört diye gidiyor değil mi? beş virgül dördü bir ele alalım. beş virgül dört ondalık sayısı beş virgül dört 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 diye sonsuza kadar giden bir sayıdır. Ama virgülden sonrasını, yani şu kesir kısmının ne olduğunu biz biliyoruz. Böyle kesir kısmını bildiğimiz sayılara rasyonel sayılar deniyor. Peki bilmediğimiz sayılar var mı? Elbette var. İşte onlar da irrasyonel sayılar. Hani İngilizce'de regular verbs, irregular verbs var ya, hani düzenli fiiller, düzensiz fiiller. Burada da rasyonel görünenler, irrasyonel görünmeyenler. Peki bunların neyi görünmüyor? Örnek verelim. Pi sayısı. Pi sayısını hatırlarsanız üç virgül bir, dört, bir, beş, dokuz, iki, altı diye böyle sonsuza kadar giden bir sayıydı değil mi kesir kısmı? Burada fark ettiysek kesir kısmındaki sayılar düzensiz bir şekilde ilerliyor. Ben bunun devamını size söylersem altıdan itibaren beş, üç, beş, sekiz, dokuz, yedi, dokuz, üç, iki, üç, sekiz, dört, altı, iki, altı diye böyle giden, sonsuza kadar giden bir sayı. Bakın burada virgüllü sayının kesir kısmının ne olduğunu biz biliyoruz ama burada benim bu söyledikten sonra, söylediğim şeyden sonra ne geldiğini biliyor musunuz? Bilmiyoruz. Ben de bunu bilmiyorum. Ben de buna bakarak söyledim şimdi. Böyle bilmediğimiz sayılara, göremediğimiz sayılara irrasyonel sayılar deniyor. Pi sayısı sadece bunlardan bir tanesi. Bunun gibi daha bir sürü sayılar var. Mesela biz bu sene kareköklü sayılar gördük değil mi? Karekök iki. Karekök ikinin ne olduğunu bir hemen hesap makinesinden yapalım isterseniz. ikiye ve karekök sembolüne bastığımızda bir virgül dört bir dört iki bir üç beş altı, evet bu şekilde sonsuza kadar giden bir sayı bu. Yani bu da bir irrasyonel sayı. Bu karekök iki biliyorsunuz tam kare olmayan bir sayı değil mi? Tam kare olmayan sayılar, yani karekök dışına tam olarak çıkamayan sayılar. O zaman burada bu irrasyonel sayılar kümesinin içerisine dahil edebilir mi? Kök üç gibi, kök beş gibi. Hatta birazcık daha çoğaltırsak kök sekiz gibi karekök dışına tam çıkamayan sayılara irrasyonel sayılar diyebiliriz. Bunların sonuçlarını da karşılarına yazalım. Mesela karekök üç şu sayıya eşit. Ya da karekök beş şu sayıya eşit. Karekök sekiz de bu sayıya eşit. O halde virgülden sonrası düzensiz olan, böyle tam kare olmayan sayılara da biz ne diyoruz? İrrasyonel sayılar diyoruz. O halde biz bu seneki konumuzu da bu konuya dahil edecek olursak, rasyonel sayı deyince tam kare sayılar Aklımıza gelsin. Tam kare sayılardan kastımız nedir? Mesela karekök on altı. Karekök on altı dört tam sayısına eşittir. Ya da karekök içerisinde bir bölü dört neye eşittir? bir karekök dışına bir olarak çıkar. dört karekök dışına iki olarak çıkar. Dolayısıyla bu da bir tam kare sayıdır. Yani kesirli sayı olması onun tam kare sayı olmadığı anlamına gelmiyor. Tam karenin karşılığı nedir tam olarak? Kök dışına tam çıkabilen sayılar. O zaman şöyle diyebiliriz. sıfır virgül altmış dört virgüllü sayısı da tam kare sayıdır. Neden? Bu da sıfır virgül sekiz olarak karekök dışına çıkabilir. Çünkü sıfır virgül sekizde ne olacak? Kesirli sayı olacak sıfır virgül sekiz. Basit kesir olacak hatta. Bunu bir adım daha öteye, öteye taşıyıp da sekiz bölü on diye yazarsak şurada sıfır ile bir arasında basit bir kesir olduğu ortaya çıkacak. Ya da bir virgül altmış dokuz sayısını bir virgül üç olarak dışarıya çıkartabiliriz. O zaman böyle tam kareye, karekök dışına tam olarak çıkan sayıları rasyonel sayılar diyebiliriz. Aynı zamanda irrasyonel sayıları düşünürsek de tam kare olmayan sayıları irrasyonel sayılar olarak düşünebiliriz. Tam kare olmayan sayılardan kastımı da siz anladığınız kök dışına tam olarak çıkamayan şu sayıların hepsi. Şimdi rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların arasındaki farkları üç başlık altında bir inceleyelim. Bunların en önemli birinci farkı ne? Tamam, konumuzdan anlaşılacağı üzere tam kare ve tam kare olmayan sayılar olarak rasyonel ve irrasyonel sayıları ayırt edebiliriz. O zaman bunu birinci maddeye yazalım. Tam kare sayıların karekökü rasyoneldir. Tam kare olmayan sayıların karekökü irrasyoneldir. Bu bizim rasyonel sayıları ve irrasyonel sayıları ayırt edeceğimiz birinci madde olsun. Peki ikinci maddeyi değerlendirelim. Bakarsak burada virgülden sonrasının düzenli olduğunu, yani bildiğimizi söylemiştik. Burada da bilemediğimizi, göremediğimizi söylemiştik. O zaman rasyonel sayılarda virgülün nasıl, virgülden sonraki kısmın yani kesir kısmının nasıl devam ettiğini biliyoruz. İrrasyonel sayılarda ise virgülden sonrasının yani kesir kısmının nasıl devam ettiğini bilmiyoruz. O halde ikinci maddeye de bunu yazalım. Rasyonel sayıların ondalık kısmı bilinir. İrrasyonel sayıların ondalık kısmı bilinemez. Tabi bunu hesap makinesiyle hesaplayabiliyoruz ama biz bunu biliyoruz ya da bilemiyoruz. Peki normal bir ondalık sayıda bu da geçerli oluyor mu? Mesela sıfır virgül sekiz ondalık sayısını bir düşünelim. sıfır virgül sekiz bir devirli ondalık sayı mıdır sizce? Hayır, değil mi? Normal basit bir ondalık sayı. Aslında şöyle bir şey düşünürsek sizce mümkün müdür?
Hani biz sayının sonuna istediğimiz kadar sıfır koyuyorduk ya. İşte burada istediğimiz kadar sıfırı koymak için üzerine çizgi koyduk. Demek ki bizim bu zamana kadar öğrendiğimiz o basit klasik ondalık sayılar var ya, onlar da devirli ondalık sayılarmış. Ama bunların devreden kısmı neymiş? Sıfırmış. Biz bunu bu yüzden yazmıyoruz. Aslında biz burada düzenli bir şekilde sonsuza kadar sıfır gittiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu da bir rasyonel sayı oluyor ve tanımımıza uyuyor. Peki son madde olarak da şuna bakalım. Rasyonel sayıların hepsini kesir şeklinde yazabiliyorum. Mesela devirli ondalık sayıyı da kesir şeklinde yazabiliyorum. Fakat burada kesir kısmının nasıl devam ettiğini bilemediğim için paydasına kaç tane sıfır koyacağımı bilemiyorum. Ya da dokuz ya da doksan ya da dokuz yüz, dokuz yüz doksan ne koyacağımı bilemiyorum. Payının da ne olacağını bilemiyorum. Kaç tam olduğunu biliyorum sadece. Onun dışında kesir kısmının ne olduğunu bilemediğim için ben bunu kesir şeklinde yazamam. O zaman rasyonel sayıları kesir şeklinde yazabiliriz. İrrasyonel sayıları kesir şeklinde yazamayız. Bunu da üçüncü maddeye ekleyelim. A bölü B şeklinde yazılan sayılar rasyonel, A bölü B şeklinde yazılamayan sayılar irrasyonel. Bu kitaplarda geçen tanım, o yüzden bunu aldım. Yani kesir şeklinde A bölü B demekten kastımız kesir. Kesir şeklinde yazılan sayılar rasyonel oluyor. Kesir şeklinde yazılamayan sayılar irrasyonel oluyor. İşte bizim bu konuda kurtarıcımız olan üç madde bu. Yani bizim karşımıza bir soru çıktığı zaman, bir sayı çıktığı zaman bu sayının bu üç maddeden hangisine uyup uymadığını kontrol edeceğiz. Sizin karşınıza bir kesir çıktıysa siz hemen üçüncü maddeye bakabilirsiniz ve kesir şeklinde yazılan sayıya rasyonel diyebilirsiniz. Sizin karşınıza devirli ondalık sayı çıktıysa devreden kısmına bakarsınız. Yani virgüllü kısmına, ondalık kısmına bakarsınız. Ondalık kısmı düzenli bir şekilde yazılıyorsa, yani biliniyorsa rasyonel, eğer düzensiz bir şekilde yazılmışsa, bilinmiyorsa irrasyoneldir. Ya da sizin karşınıza bir kareköklü sayı çıktı. Eğer bu kareköklü sayı kök dışına tam olarak çıkabiliyorsa rasyoneldir. Bu kareköklü sayı kök dışına tam olarak çıkamıyorsa irrasyoneldir. Esasında bu konu bu kadar basit. Yani bundan sonra artık sizin karşınıza çıkan sayıları siz bu üç maddeye göre değerlendireceksiniz. Rasyonel mi, irrasyonel mi olup olmadığına karar vereceksiniz. Tabii ki de bu noktada şunu söylemekte fayda var. Rasyonel sayıların hepsi yukarıdaki bütün sayıları kapsıyor. Bakın tam sayılar rasyonel sayılar kümesinin içerisinde. Bakın şurada bütün bu sayıları biz buraya zaten aktarmıştık. Yani tam sayıların hepsi rasyoneldir. Doğal sayılar zaten şurada bakın. O zaman doğal sayıların hepsi de rasyoneldir. Sayma sayılarının hepsi bakın burada. Sayma sayıları da rasyoneldir o zaman. Peki rakamlar? Rakamlar da gene bu kümenin içerisinde sıfırdan dokuza kadar. O zaman rakamlar da rasyonel sayıdır. O zaman şurada gördüğümüz şu kümelerin hepsi rasyonel sayıdır. Bunların hiçbirisi irrasyonel sayı değildir. Çünkü bunların hepsi rasyonel sayının tarifine uyar. O zaman aynı anda hem rasyonel hem de irrasyonel sayı olabilir mi sizce?
Şimdi aynı anda hem rasyonel hem de irrasyonel sayı olması demek, bir sayının aynı anda kök dışına çıkabilmesi demek, yani hem tam kare olması demek hem de kök dışına çıkamaması demek. Böyle bir şey mümkün mü? Ya da bir sayının hem ondalık kısmı biliniyor hem de bilinmiyor. Ya da hem kesir şeklinde yazılıyor hem de yazılmıyor. Değil mi? <laughs> Mümkün değil bu. Yani bir sayının ya rasyonel olması lazım ya da irrasyonel sayı olması lazım. Bir sayı eğer rasyonelse bu sayı irrasyonel olamaz. Ya da bir sayı irrasyonelse bu sayı rasyonel olamaz. altıncı sınıftaki kümeler konusunu görmüştük ya. Bu kümeler kesişimi olmayan kümeler. Bunların kesişimi boş küme. İşte gerçek sayılarda bu iki kümenin birleşiminden oluşuyor arkadaşlar. Yani rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesini birleştirdiğimiz zaman gerçek sayılar kümesi oluyor. O zaman gerçek sayılar deyince bizim aklımıza ne gelecek? Hem bunlar gelecek hem de bunlar gelecek. Biraz da bunların gösterimlerinden konuşalım. Gösterimlerinden kastım sembollerle nasıl gösterilir? Doğal sayılar kümesinin sembollerle nasıl gösterildiğini biliyorsunuz. Doğal sayılar kümesi ne ile gösteriliyordu? N ile gösteriliyordu. N kelimesi nereden geliyordu? Natural, natural artık nasıl okunuyor? Natural herhalde. Natural kelimesinden geliyor. Natural doğal demek zaten. Doğal kelimesinin baş harfinden geliyor doğal sayılar kümesi. Doğal sayılar kümesinin içerisinde sıfır var demiştik. Sayma sayılarında sıfır yok demiştik. Sıfırın bir özelliği var. Sıfır nötrdür değil mi? Yani işaretsizdir. Eğer tam sayılar konusuna bakarsanız şurası pozitif tam sayılar. Şurası negatif tam sayılar, sıfır ise nötr. Yani işaretsizdi. Dolayısıyla doğal sayıların içerisinde hem pozitif sayılar var hem de sıfır var. Fakat sayma sayılarının içerisinde sıfır yok. O yüzden sayma sayılarını n artı ile gösteriyoruz. Buradaki n artı demek pozitif doğal sayılar demek. Pozitif doğal sayılar deyince sıfırı hariç tutuyorsunuz. O yüzden sayma sayıları n artı ile gösteriliyor. Doğal sayılar deyince sıfırı da dahil ediyorsunuz ve n harfiyle gösteriliyor. Rakamların özel bir gösterim şekli yok. Tam sayıların özel bir gösterim şekli var. Hatırlıyorsanız altıncı sınıfta görmüştük. Z. Z de Zahlen kelimesinden geliyor. Zahlen Almanca'da sayı demek. Z harfi de burada Almanca'da ithal edilmiş. Z. Zahlen. Tabi bunun okunuşu böyle değil. Zahlen öyle bir şey. Tuhaf bir şey. Neyse. Burada şuradaki sayılar pozitif tam sayılar. Biz bunları Z artı ile gösterebiliriz. Üzerine artı getirerek. Şuradaki sayıları da Z eksi ile gösterebiliriz. Peki sıfırı nasıl göstereceğiz? Sıfır Z sıfırdır. Çünkü işareti yoktur. İşaretinin olmadığını göstermenin tek yolu bu. Z eksi deyince negatif tam sayılar, Z artı deyince pozitif tam sayılar, Z sıfır deyince sadece sıfır anlayacağız. Yani sıfır koskocaman bir küme kendi başına Z sıfır kümesinin elemanı.
Peki rasyonel sayıları neyle gösteriyoruz? Rasyonel sayıları da Q harfiyle gösteriyoruz. Bu da quotient, artık nasıl okunuyorsa quotient. Bu da Almanca. Bu da Almanca'da rasyonel sayı demek. Görünen sayı demek. Quotient, artık okunuşunu siz bulun. Q harfiyle gösteriliyor. Tabi burada sıfırın sağındaki bütün şu gösterdiğim sayıları, hatta bunu şuradan alalım. Şöyle şu da dahil, şu da dahil. Şurada gösterdiğim bütün sayılar ne ile gösteriliyor? Q artı. Yani pozitif rasyonel sayılar. Şurada gösterdiğimiz bütün şu sayılar şu şekilde Q eksi, yani negatif rasyonel sayılar. Ve sıfır tek başına nedir? Q sıfır. Gene tam sayılarda olduğu gibi sıfır Q sıfır kümesinin elemanı. Şuradaki pozitif olanların hepsi Q artı, yani pozitif rasyonel sayılar. Şuradaki negatif sayıların hepsi de negatif rasyonel sayılar kümesinin elemanı. Evet, rasyonel sayıları Q ile gösterdiğim, irrasyonel sayıları neyle göstereceğiz? O da I harfiyle, yani I harfiyle gösteriyoruz. I, irrasyonel sayı. Tabi bunu bazı kaynaklarda şöyle Q'nun üzerine şöyle bir çentik koyarak da gösteriyor. Ama tabii ki de biz I harfiyle göstermeyi tercih ederiz. İrrasyonel sayılar, irquintient artık nasıl okunuyorsa o, irquintient kelimesinin kısaltılmışı. Tabi burada pozitif irrasyonel sayılar, negatif irrasyonel sayılar diye bir ayrım yapabilirsiniz ama i sıfır diye bir küme yok. Neden? Çünkü sıfır rasyonel sayıdır. Sıfırın irrasyonel sayı olması mümkün değil. Çünkü rasyonel sayı tarifine uyuyor sıfır. O zaman irrasyonel sayılar tarifine uymuyor demektir. Peki hem rasyonel hem de irrasyonel olan sayılara ne diyoruz? Gerçek sayılar kümesi diyoruz. O zaman gerçek sayıları da şuraya yazalım. Gerçek sayılar. Gerçek sayıların sembolü R. Yani real, reel kelimesinin baş harfi. Reel, gerçek, görün, görünen ve görünmeyenin birleşiminden oluşan gerçek sayılar kümesi. Biliyorsunuz bir şeyin görünmesi şart değildir gerçek olması için. Mesela havayı göremezsiniz ama hava gerçektir. Ya da uzay görülmez. Biz uzayı gördüğümüz zaman karanlığını, bir boşluğunu görüyoruz. Orada bir boşluk var. Ama biz onu gör, göremiyoruz değil mi? Bu boşluk nasıl görülür ki? Ama vardır. Ya da melek, cin, değil mi? Bunlar gerçekte vardır fakat göremeyiz. Bunun gibi görünmeyen sayılar irrasyonel, görünen sayılar rasyonel gibi aklınızda kalabilir. Burada gerçek sayılar kümesini Rasyonel sayılar kümesi ile İrrasyonel sayılar kümesinin birleşimi olarak düşünebilirsiniz. Bu birleşim kümesi altıncı sınıfta birleşim sembolünü görmüştünüz. Yani biz bunu bu şekilde tarif edebiliriz. Ya da siz bu kafanıza takılıyorsa şöyle Q artı I diye de söyleyebilirsiniz. Yani gerçek sayılar deyince rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların bir araya gelmesiyle oluşan geniş kapsamlı bir küme oluyor. Peki gerçek sayılar kümesinin bu kümeler dışında bir elemanı var mıdır? Hayır. Yani bu iki küme bir araya geldi mi gerçek sayılar oluşuyor. Bunlar dışında başka elemanı yok reel sayıların. Peki reel sayı olmayan bir sayı var mıdır? Yani gerçek olmayan sayılar var mıdır? Bu tabi bu senenin konusu değil. Biz bunu lisede göreceğiz. Gerçek sayıların zıttı da sanal sayılar. Sanal sayıları lisede karmaşık sayılar başlığı altında göreceksiniz. Karmaşık sayılar sanal sayılardır. Hani bu e, günlük hayattan bir örnek vermek gerekirse gene biz bir gerçeğiz. Gerçek insanlar, gerçek sayılar. Ama internette, oyunlarda gördüğünüz karakterler sanaldır. Onlar gerçekte yoktur. Sanal bir karakter internet üzerinde tanımlanmış bir karakterdir. Gerçek karakterse dünyada, gerçekte yaratılmış bir karakterdir. Dolayısıyla gerçek ve sanal arasındaki farkı da bu şekilde düşünebilirsiniz. Tabii matematikteki sanal sayılar, karmaşık sayıların detaylarını lisede gördüğünüz zaman bu konu kafanızda daha iyi canlanacaktır. Ama en azından şimdi varlığını bile bilseniz yeterli. Bunun dışında gerçek olmayan bir sayı örneği vermek gerekirse, hatta sanal da olmayan bir sayı örneği vermek gerekirse beş bölü sıfır. Evet, bir sayıyı sıfıra böldüğümüz zaman cevap ne çıkıyordu? Tanımsız çıkıyordu. Tanımsız olması demek bu sayının hem gerçek olmadığı anlamına gelir hem de sanal olmadığı anlamına gelir. Yani bu bir sayı değildir. Bu tanımsızlıktır. Bununla alakalı da ilerleyen matematik hayatınızda eğer var olursa bunu görürsünüz. Bunun nasıl tanımlanabileceğini, nasıl e, ifade edilebileceğini göreceksiniz. Ama biz bunu şu anda tanımsız olarak bilmemiz yeterli. Yani bu sayı gerçek sayı değildir. Bu sayı sanal sayı da değildir. Onu da boş verelim. Bu sayı gerçek sayı olmadığı için rasyonel de değildir, irrasyonel de değildir, tam sayı da değildir. Yani hiçbir şey değildir bu. Sayılar konusunu bu zamana kadar ta ilkokuldan beri öğrendiğimiz bütün sayılar konusunu şöyle derinlemesine bir inceledik. Bu sayıların birbiriyle olan ilişkisini bir küme üzerinden göstereyim, konumu tamamlayayım isterseniz. Biz bu sayıları şöyle bir küme üzerinden tarif etmeye çalışalım. Sayma sayıları kümesi bizim bildiğimiz en küçük küme. Bu N artı kümesi. Sayma sayıları kümesini sıfırı da ilave ettiğinizde doğal sayılar kümesini elde ediyorsunuz. Bakın, sayma sayıları kümesi doğal sayılar kümesinin içerisinde olan bir küme. Doğal sayılar kümesini de negatif sayılarla birleştirdiğinizde Tam sayılar kümesini elde ediyorsunuz. Yani şuradaki bütün bu sayılar aynı zamanda tam sayılar kümesinin elemanı. Tam sayılar kümesinin içerisine kesirleri de ilave ettiğinizde rasyonel sayılar kümesine ulaşıyorsunuz. Yani rasyonel sayılar kümesi tüm bu kümeleri içerisinde barındıran bir küme. Rasyonel sayılar kümesinden bağımsız olarak burada bir de ne var? İrrasyonel sayılar kümesi var. Bakın rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesinin arasında bir kesişim söz konusu değil. Yani bunlar birbiriyle kesişmeyen kümeler. Ama bunlar birbirine böyle çok da ayrık değil. Böyle tam bitişik. Aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde bunları bitiştirdiğimiz zaman bunların hepsinin bir araya gelmesiyle oluşan kümeye de ne diyoruz? Gerçek sayılar kümesi. Yani R. Tamam. Gerçek sayılar kümesinde bir de başka bir küme var. O da ne? Sanal sayılar, yani kompleks sayılar, yani karmaşık sayılar kümesi. Bu da lisede göreceğimiz bir konu. O zaman biz burada bazı sayılar tanımladığımız zaman bu sayıların hangi kümelere ait olduğunu bilmemiz yeterli olacaktır. Birkaç tane örnek yapalım. iki virgül dört bir doğal sayı, sayma sayısı mıdır? Hayır, iki virgül dört tane kalem var demezsiniz. Peki iki virgül dört doğal sayı mıdır? Hayır. Peki iki virgül dört tam sayı mıdır? Hayır. Rasyonel midir? Evet. E, rasyonel sayı olduğuna göre bu aynı zamanda nedir? Reel sayıdır. Başka bir örnek verelim. Eksi üç bir sayma sayısı mıdır? Hayır. Doğal sayı mıdır? E, hayır. Tam sayı mıdır? Evet. Tam sayı olduğuna göre bu sayı aynı zamanda hem rasyoneldir hem de gerçek sayıdır. Peki sıfır. Kolay oldu değil mi? Sayma sayısı mıdır? Hayır. Çünkü sıfır tane diyemezsiniz. Doğal sayı mıdır? Evet. Doğal sayı olduğuna göre hem tam sayıdır, hem rasyoneldir, hem de gerçektir. Peki yedi, hatta şöyle biraz zorlaştırayım. Karekök kırk dokuz. Sayma sayısı mıdır? Evet. Sonucu yediye eşittir. yedi bir sayma sayısıdır. E bu sayma sayısı olduğuna göre o zaman her şeydir. Doğal sayıdır, tam sayıdır, rasyoneldir, gerçektir. Düşünmeye bile gerek yok. Peki sıfır virgül otuz altı karekök içerisinde tabii. Sayma sayısı mıdır? Hayır. Doğal sayı mıdır? Hayır. Tam sayı mıdır? Hayır. Bu bir kesirdir değil mi? altı bölü on diye yazabilirsiniz. O zaman bu bir rasyonel sayıdır. Aynı zamanda gerçek sayıdır. Peki üç virgül yirmi beş, beşin üzerinde çizgi var. Yani üç virgül yirmi beş, beş devirli. Bu bir sayma sayısı değildir. Doğal sayı da değildir. Tam sayı da değildir. Ama rasyoneldir. Bunu kesir şeklinde yazabilirsiniz. Virgülden sonra beş, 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 beş diye gittiği için ne olduğunu da biliyorsunuz. O zaman bu bir rasyonel sayıdır. O zaman gerçek sayıdır. Peki dört ya da kırk bir olsun ama karekök kırk bir olsun.
Sayma sayısı değildir, doğal sayı değildir, tam sayı değildir, rasyonel değildir. Bu nedir? Karekök dışına tam çıkamayan bir sayıdır, irrasyoneldir. Peki bu reel sayı mıdır? Elbette irrasyonel sayılar da reel sayıdır. Yani gerçek sayıdır. Evet, bizim karşımıza böyle örnekler çıktığında artık biz bunların hangi sayı kümelerine ait olduğunu biliyoruz. Kullanacağımız maddeler şu üç madde.